Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün ilk açılımıyla sizlerle birlikteyiz canlarım. Bu açılımımızda sizlerle şöyle aklımızdaki kişi anlık enerjilerde güncel duygu ve düşüncelerinde neler var buna değineceğiz. Şu anda bakalım size dair kişi hangi enerjiler içerisinde. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Evet. Sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, ilk harfim Yozgat'ın Y'si, ikinci harfim Diyarbakır'ın D'si, üçüncü harfim Zonguldak'ın Z'si, dördüncü harfim Niğde'nin N'si, beşinci harfim G ya da yumuşak G harfi, altıncı harfim O ya da Ö harfi ve son harfim Fransa'nın F'siydi canlarım. Evet, bugünün mesajları bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandıysa pardon. <laughs> Bir yorumlara sabitlesinler. Ben de bir görmek isterim. Peki, bir tane erilden dişiline cümle alalım bakalım. Eril enerji dişilin karşısında olsa ona ne söylemek istermiş? Galiba sana aşık oluyorum dedi ve şöyle der. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım. Galiba sana aşık oluyorum dedi. Evet, peki dişil enerjine cevap verecek bakalım eriline. Bir de dişil enerjilerden bir mesaj alalım.
Dişil enerji de şöyle der. Kaos ve huzur. Birbirimizin güçlerinin farklı olduğunu görüp, olduğu gibi kabul edip sevdiğimiz gün huzura ereceğiz. Bu kaos bitecek ve sessizce buluşacak ruhlarımız dedi. Yani dişil enerji erilden farklı olsa da, düşüncelerinin, güçlerinin, niyetlerinin farklılığı olsa da birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmeliyiz mantığında ilerlediğini görmekteyim. Evet, peki. O halde haydi bir de meleklerden alalım bir mesaj. İlk önce bakalım. Bir de melekleriniz ne diyormuş ondan alalım. Evet, meleklerinizden bir mesaj. Kaygılanacak bir şey yok dedi ve şöyle diyor. Güvendesin ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altındadır. Olası en yüksek sonucun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerle doldur dedi. Bir şeylerle kaygılanma, endişeye düşme ki alman gereken mesajları alabilesin canlarım. Evet, peki o halde başlayalım bakalım aklınızdaki kişi. Öncelikle şu anda nasıl hissediyor kendini? Şu anda gündeminde neler var? Buna bir bakalım. Daha sonra da şu anda size karşı en gerçek duygu ve düşünceleri nelermiş diyeceğiz. Bakalım gündemi, oyun, arayış, merkezde kalmak, yolculuk, enerji, cehennemin kapıları. Şimdi canlarım, kişinin ilk önce gündeminde oyunları var. Çevirdiği oyunlar, sizin veya işte diğer insanların arkasından çevirdiği işler, dürüst olmadığı durumlar. Bakın altı direkt tövbeyle geldi. Bu kişi bu durumlarla ilgili bir tövbe enerjisine girmiş gibi gözüküyor. Şimdi burada çeşitli dönen oyunlardan bahseder. Çeşitli düzen yoluna gitmeyen düzenlerden bahseder. Çeşitli kişinin işte hayatını açtığı cehennem kapılarından bahseder. Altı da cinselliktir. Örnek veriyorum, kişinin bu cinselliğe olan bağımlılıkları, dürtüleri, arzuları, istekleri, buna dair uyguladığı ya da oynadığı oyunlar. Kişi bunlarla ilgili bir tövbe enerjisine girmiş. Artık bu durumları reddetme, artık birilerinin yönlendirmesiyle, birilerinin belki kafasına girmesine izin veriyordu ya da işte sosyal çevre, arkadaş gibi durumların Ona müsaade etmesine, onun kafasını karıştırmasına müsaade ediyordu. Artık diyor bunlarla ilgili bir şeyleri geri plana bıraktım. Geriye bıraktım. Kendimi bu durumlar ve bu süreçlerle ilgili hem tövbeye aldım hem de izolasyon evresine çekildim diyor. Kişi artık bu izolasyon çevresinde, bu kendini izolasyona daha doğrusu aldığı durumlarda artık birlik ve bütünlük istediğini, birlik ve bütünlük içerisinde nasıl bulunabilir? Buna odaklandığı, bununla ilgili çözümler ve bununla ilgili niyetler bulmaya çalıştığı bir gündemi söz konusu. Hem kişi bunlarla ilgili netleşmeye çalışıyor, hem bunlarla ilgili bir takım çözümler bulmaya çalışıyor, hem de bu süreçte nasıl diyeyim, bu izolasyon yaşadığım, bu geri çekildiğim gündemim birlik ve beraberliği de bana doğuracak. Birlik ve beraberliği de hayatıma akıtacak dediği bir süreci var. Kişi şu anda kendi merkezinde kalmaya çalıştığı, gerçekten etrafıma kimseyi yanaştırmıyorum, kimsenin o bana müdahale ettiği, benim o aklımı karıştırdığı veya beni yönlendirmeye çalıştığı süreçlerimi artık hayatımda bitiriyorum. Kendi merkezimde kalmaya çalışıyorum ve ilk işim zihnimi boşaltabilmek için sabırsızlandığım bir süreçteyim. Artık o kafamdaki dolulukları atmak istiyorum. Artık çünkü düşünmekten bir hal oldum. Bir şeylerin benim kafamı yorması çok beni sıkıntıya düşürdü. Artık bunları zihnimden boşaltmak, artık bu sıkıntılı evreden çıkmak ve sabırsızlıkla hayatıma yeni bir döngü, yeni bir oluşum çekmeye çalışıyorum diyor. Kesinlikle kişi geçmişin yaşamlarından kopmak, geçmişin olumsuz bağlantılarından kopmak, buna inandığı bir evreye girmek istediğini söylüyor. Kişi bunu real bir yolculukla, işte geçmişini bırakabilmek için ya da unutabilmek için real bir yolculukla uzaklaşma, bir yerden bir yere gitme, taşınma olabileceği gibi aynı zamanda kişinin kendi dünyasında da yapacağı bir yolculukla bu geçmişin bütün olumsuz enerjilerini bir kenara bırakmaya dair inançlar içerisine girmiş gibi gözüküyor. Kişi çünkü enerji kapılarının açık olduğuna, enerjiyi şu aralar çok net hissettiğine ve artık bırakın ki hatayı, kişi mükemmellik istediği bir süreçte, her şeyin mükemmel bir şekilde ilerlemesini istediği bir süreçte artık kendi içimdeki mucizenin farkındayım. Kendi istediklerimin, kendi beklentilerimin, kendi yapabileceklerimin farkındayım. Ve bu enerjimi her şeyin en mükemmel olması için, her şeyin mükemmel bir şekilde ilerlemesi için Kullanmayı yeğliyorum diyor. Ve kişinin dediğim gibi bu arzu istekleri uğruna hayatını açtığı cehennem kapılarının da bir noktada kapanmaya başladığını, hayatında bir noktada mükemmelliğe çektiğini ve hayatının hem renklenmesini hem çiçek açmasını hem de bu süreçte sevinç ve neşeyi de hayatına katmak istediğini söylüyor diyebilirim. Evet, anın enerjilerinde aklınızdaki kişinin gündeminde, enerjilerinde bunlar hakimdi. Peki. Sizlerle bir bakalım o halde aklınızdaki kişi şu anda sizinle ilgili en gerçek duygu ve düşüncelerinde neler barındırıyor, neler varmış. Bir bakalım sizlerle. Bakalım duygu ve düşüncelerinde kişinin size karşı şu anda anın enerjilerinde durumları ne yöndeymiş? Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim canlarım. Bu kişi arkanızdan işler çevirmiş olabilir. Size karşı düzgün ve dürüst gelmedi. İşte tavırlar, tutumlar, süreçler olabilir. Kişi bunlarla ilgili muhakemeler kurduğunu, kendi kafasında bu süreçlerle ve bu gündemlerle ilgili bir şeyleri yargıladığını savunuyor. Ve kişi özlediğini söylüyor. Özledim. Acaba sen de beni özlüyor musun? Aklımdasın, hayalimdesin, özlemimdesin. Acaba sen de beni özlüyor musun? Sırf özlemekle kalmıyor. Şu aralar seni çok fazla arzuladığımı da istediğimi de hissediyorum diyor. Ama kişi Birazcık çevresel faktörlerin kafa karışıklığında kaldığını, onu yönettiğini, yönlendirdiğini ya da etkilediğini, bundan kaynaklı çoğu zaman sıkıntılar ve yanlışlar içerisinde boğulduğunu söylüyor. Buna dair kişi kendini bulmaya ve kendini netleşmeye çalıştığını savunuyor diyebilirim. Aynı zamanda kişinin şu anki en gerçek ve duygularında, duygu ve düşüncelerinde daha doğrusu yine bir yolculuk kartı var. Kişi gerçekten gündeminde olduğu gibi bir seyahate çıkma, bir uzağa gitme, bir yer değişikliği. Belki aranızda yol, mekan, mesafe, uzaklık varsa bunu ortadan kaldırma. Kişinin sanki gündemi birazcık bunlarla meşgul ve bunlarla dolu olduğunu söylüyor. Duygularının yoğun olduğunu, artık bu duygularının ve hissiyatlarının devreye girmesi gerektiğini, barışmak, haber göndermek, hatta hayırlı haberlerle karşınıza gelmek, artık tartışmaları sonlandırmak istiyor. Çünkü kişi aranızda ruhsal temelli ilişkinin ikiz alev bağlantısının olduğuna inandığını itiraf ediyor. Sürekli tartışmaya açıktım ama karşımdakini de bir o kadar dinlemiyordu. Anladım ki bazen dinlemek gerekir. Hem anlamak hem de anlaşılabilmek için. Bu yüzden kendim dinlenmeyi öğrendim. Dinlemeyi öğrendim. Pardon. Kendim dinlemeyi öğrendim. Ve bir şeyleri daha net çözebileceğime inanıyorum diyor. Kişi bir şeylerin iyimser kalamayacağından, bir şeylerin eski sıcaklığı, eski samimiyeti, eski süreciyle ilerleyemeyeceğinden korktuğunu söylüyor. Korkuyorum ama korktuğum kadar kötü olmadığını da bilmeliyim diyor. Bu durum hatta onda öyle bir huzursuzluk ve onda bir duygusal boşluk yaratmış ki kendini hiç iyi hissetmediğini, hiç rahat edemediğini, başını yastığa hiçbir şekilde rahat koyamadığını, mutsuz olduğunu ve bu mutsuzluğun getirdiği hüzün ve mutsuzluk içerisinde yoğunlaştığını söylüyor. Kişi kendini bir seçim yapmak zorunda kaldığını ve bu seçim içerisinde hayatının değişmesi, eşikten geçmek, bazı konularda netleşmek, bazı konularda bir şeyleri oldurabilmek. Bunlarla ilgili kişide bir iyimser kalma enerjileri, bir korkularını yenme enerjileri var. Hem korkuyorum, hem endişeli ve tedirgin bir halim de var. Niye? Araya giren üçüncü kişi ya da hile durumları. Ya kişi düzgün değil, düzenbaz, bir şeyleri de olduğu gibi yansıtmadı. Maske taktı. Burada da bir maske kartımız var çünkü. Maske taktı, olanı olduğu gibi yansıtmadı. Ya da kişinin araya dahil ettiği üçüncü kişiler var. Bunlar yüzünden, bunlar ve bunlara benzer durumlar yüzünden hatta kişi çok sıkıntı yaşadığını ama bu süreç bana gerçek aşkı öğretti.
Benim kalbim sende, benim duygularım sende, gerçek aşkla bağlıyım. Artık gerçekten bu süreçte yüreğimi ortaya koymak istiyorum ve bir şeyleri kalpten ve candan yapmak istiyorum. Çünkü aramızda kader çarkı var, aramızda kadersel bir süreç var. Senin benim kaderim olduğunu ve açıkçası aramızdaki bu kadersel döngünün ve kadersel sürecin hala döndüğüne ve işlediğine inanıyorum diyor. Bundan kaynaklı kişi evet bazen bir şeyleri toparlayabileceğine dair umudunu yitirse de ya da endişeli, tedirgin olup korksa da diyor ki ben kalben sana bağlıyım dediği şu anda en gerçek duygu ve düşüncelere hakim. Kişinin bir diğer duygu ve düşüncesi aslında dediğimiz gibi sizi sürekli arzuladığını kendine itiraf ettiği ama itirafların arasında suistimallikler, zehirlilikler, ilişkiye saçtığı zehirlilik, ilişkide yerine getirmediği görevler, sorumluluklar, ilişkide sizi çaresiz, kendini çaresiz, eli kolu bağlı bıraktığı durumlar. Bunlar yüzünden diyor çaresizlik yaşadım. Bunlar yüzünden çok ilişkimi, sürecimi suistimal ettim. Ama artık masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlar sergilemek istiyorum diyor. Kişinin duygu sürecinde aranızda kesinlikle kadersel bir bağ olduğunu, kaderin sizi bir araya getirdiğini ve kaderin sizi tekrar yeniden buluşturacağına inanıyor. Ve affetmek için artık doğru zaman yaklaşıyor. Kaderimiz bir, aramızda ikiz alev bağlantısı var, aramızda duygusal hissiyatlar, duygusal yoğunluklar var. Ve artık haberleşmeler, iletişimler, birbirimize haber göndermek, birbirimizden haber almak veya artık kopmayan iletişimler hepsi bizim gündemimizde, hepsi bizim kapımızda olduğuna inanıyorum. Kader bizi tekrar buluşturacak, kader bizi tekrar bir araya getirecek ve bu kaderin getirdiği bir aralık biz de artık ikiyüzlülüklere, maske taktığımız süreçleri, durumları, dürüst olmadığımız gündemlere artık ne dersek diyelim hepsini tamamen ortadan kaldırıp en saf, en masum ve artık iyi niyetlerin konuşulacağı, iyi niyetlerin devreye gireceği bir yaklaşımla yeniden bir arada olacağız diyor. Ve kişi kaderin buluşturacağını, sizi buluşturacağını inandığı gibi bu süreçte sizin affetmek için doğru zaman içerisinde olduğunuzu, her iki tarafın da birbirini affedemediği durumları var ise ya da taraflardan birinin var ise bu süreçte bunları da affedeceğini söylüyor. Ve kişi bu buluşmanın getirisiyle, bu affetme enerjilerin getirisiyle, belki de bu maskelerin düşüp masum enerjilerin girilmesiyle iletişimlerin, haberleşmelerin Telefon olsun, mesajlaşmanın olsun, görüşmelerin olsun, daha da yoğunlaşacağı ve artacağı bir sürece doğru ilerleyeceğinizi savunuyor diyebilirim. Evet, kişinin an enerjilerinde size karşı en gerçek duygu ve düşüncelerinde bunlar hakimdi. O halde ne diyoruz? Biz uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Uymayanları da evrene geri iade ettik diyelim. Haydi bakalım birden 3'e kadar bir sayı tutalım. 1 numara, 2 numara ve 3 numara. Olumlama cümleleriniz. 1 numara olumlama cümlen. 1 numara olumlama cümlen. En iyisi hak ettiğini, bunu zihninde canlandır ve sürekli olabileceğini düşün dedi. En iyisini hak ediyorum. Bunu da sürekli dile getir. Gözünde canlandır ve olabileceğine niyet et. Odaklan dedi. 2 numara olumlama mesajın. İlişkilerimde dengede kalmayı, sevmeyi ve sevilmeyi, hayatla uyum içinde olmayı ve aşkla güzelleşmeyi seçiyorum dedi. 3 numara olumlama mesajın. Bedenimde, başarımda, paramda, evimde var olan tüm kötü enerjileri iptal ediyorum. Yerini sevgiyle, neşeyle, bolluk ve bereketle dolduruyorum dedi. Evet. Günün olumlama mesajlarınız da bunlardı canlarım. O halde aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de çok şükür evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara dönüş sağlatabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinize hoşça kalın.